Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Aksiyon başladı bile. Trabzonspor Galatasaray'a karşı. Üstten yolluyor. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Trabzonspor kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Güzel okudu. Tehlikeli bir pas. Fırsat yaratmayı başardı. Taç atışı gelecek. Güzel yakaladı. Otto. Can sıkıcı bir durum. Pas yerini bulamadı. Bastoni topu uzaklaştırdı. Guti vites yükseltiyor. Rafa Silva topu uzaklaştırmayı başarıyor. Hemen müdahale etti. Mbappe. Kontratak şansları var. Adams güzel uzaklaştırdı.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Trabzonspor için güzel bir karşı atak şansı.
Karşılaşma şu ana kadar pek de beklediğimiz gibi gitmiyor.
Geçmeyi başardı. Kaleciyle karşı karşıya. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Çok önemli bir müdahale. Neredeyse otuz dakikalık süre tamamlandı. Müdahale hiç gecikmedi. Topa ilk kim yetişecek? Messi. Yola devam. Messi! Top boşta. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Messi kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
İşini şansa bırakmıyor. Arkaya aşırttı. Güzel bir pas geldi. Pasını verdi. Hakem out diyor. Yine ortaya doğru. Messi deniyor. Evet, topu kim? Sert bir vuruş. Olmadı. İstediği vuruşu yapamadı.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
Müthiş bir fırsat.
There will be one minute added time.
Messi! Müthiş bir gol!
Gol için müthiş bir zamanlama. Devre arasına girmeden önce keyifleri yerine getiren golle soyunma odasına coşkunun hakim olacağı kesin. Messi mükemmel şutundan önce topu kontrol alt.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
And just a quick reminder today to please drink responsibly.
Şu ana kadar pek işler planlandığı gibi gitmedi. Ama önümüzde hala yeterli zaman var.
Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed.
Erken gelecek bir gol işleri tamamen değiştirebilir.
Thank you very much for your cooperation.
Substitution on the field, number two, Cafu. Number seven, Rafa Silva. Number twenty, Kane. Number ten, coming on the field, number twenty-two, Yamal. Number eleven, Phil Foden. Number nine, Mbappe. Number eight, Ribery.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Trabzonspor için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başları
Büyük şans. Ve gol geliyor. Gümbür gümbür dönüyorlar.
tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu. Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
After forty-eight minutes is number five.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Nefis bir müdahale. Büyük bir fırsat ve şut! Gol! Trabzonspor'un golü. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar.
The goal scorer after
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Evet Gökhan, savunmanın bu bonkörlüğünün karşılıksız kalmayacağını hepimiz biliyorduk.
fifty-eight minutes is number five.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Aşırtma geldi. Rakiplerin arasından şansını deneyecek. Ve top top Lamine Yamal. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Ve müdahale geldi. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Bastoni ön sezilerini devreye sokuyor. Ve yardımcı hakem offside diyor. Trabzonspor değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Uzaklaştırmayı başardı. Tam koşu yoluna attı. David Villa ve top ortada. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Substitutions taking place.
Topu uzaklaştırmak için orada. Çok güzel okudu. Ve pasa müdahale geldi. Şutu gönderdi. Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Messi rakibe nefes alma fırsatı verdi. Maçı bitirme şansı vardı.
Substitution.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Ve şut geliyor. İyi deneme. Çok iyi deneme.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.